Selamünaleyküm herkese. Hayırlı sabahlar, hayırlı tatiller, sevgiler, saygılar. Değerli abim, çok sevdiğim, sizler gibi Rasim Genç abime bu güzel dişimizi göndereceğim. Şimdi şöyle, Rasim abimiz bu kuşun babasını ve kız kardeşini, ufak kız kardeşini almıştı benden. Bu kuşumuz kardeşinden daha fizikli ve tırnak paçasız. Bu ona göre biraz daha pahalıydı. O biraz daha uygundu. Onun perçinde bir dürtmesi vardı. Falan filan. Neyse. O yavrumuz da rahatsızlık geçirmişti. Ufakken söylemiştim Rasim abime. Kuşu yaklaşık alalı 6-7 ay oldu abimiz. Sadece bir takım yumurta alabilmiş kuştan. Bakın yumurtlamış kuş. Bir takım sadece kızlık yumurtasını alabilmiş. Başka da yumurta alamamış. Ve kuşumuz şu an tüye girmiş. Abim dedi durum böyle böyle kardeşim. Dedim ki canım abim hiç sıkıntı yok. Hiç sorun yok, problem yok. Bu kuşumuz ondan çok daha vasıflı, çok daha güzel, çok daha değerli. Ve öz kardeşler. Anne baba öz kardeşler. Ama hiç sorun değil. Abime bu kuşu göndereceğim. Abim dedi ki Mustafa bir an önce gönder kuşu. Dedim ki canım abicim göndereceğim ama bak şu an gönderemem. Kuş kafa bomboş. Bomboş şu an kafa. Bu kuşta nasıl bir kelle var? Sen kendin canını da gördün. Format var, tırnak paça yok. Bu kuşun bir tane yavrusunu değerli büyüğüm yine Erhan Ahmet Çayır abime verdim. Paylaşmasını rica ediyorum lütfen. Bu videonun altına o kuşu videosunu çekip paylaşmasını Erhan Ahmet abime de rica ediyorum. O kuşu. Neyse abimiz gümüş gümüş üreteceğim ben bunların dedi. Babasını da aldı, kız kardeşini de aldı. Buyur abicim. Senden aldığım yaklaşık 3 sene önce aldığım kuşlardan neler neler çıkardığımı, neler neler ürettiğimi, neler neler kazandığımı beni yakından tanıyan herkes çok iyi biliyorlar abi. Zaten sana ben 3 tane o kuşların yavrularını ücretsiz gönderdim. Sana ne kadar değer verdiğimi bil için diyorum abicim bunu. Talisca'yı sana verdim abicim yine. Başka bir dişi daha verdim geldiğinde yine sorun değil. Bunu da sana gönderiyorum abicim. Çünkü niye? Biz yapılan iyiliği, yapılan güzelliği, dostluğu hiçbir zaman unutmayız. Hiçbir zaman. Ahde vefa bizim için çok önemlidir. Başkası vermeseydin kardeşim, satmasaydın, zorlanma aldık diyebilir başkası. Diyenler de vardır. Nankörlük eden insanlar da vardır. Ama bizde hiçbir zaman böyle bir şey olmaz. Kimden fayda gördüysem paylaşırım, söylerim. Kimin kuşuysa söylerim. Rasim Genç abimden çok büyük zamanda abilik gördüm. Dostluk gördüm. Hiçbir zaman unutmam. Bak kuyrukları bile yarım yarım abicim. Görüyor musun? Güzel abi. Şu an bu kuşun yerini değiştirmek bu kuşa zarar verir. Kuş şu an kızdı da. Ama ben eşe atmıyorum. Dişi kümesinde zaten yerini sevmiş. Zaten çok güzel bir tüye girmiş. Bitirmek üzere tüyünü artık patlattı. Havalar da soğumaya başladı. Kuşumuz tüyünü bitirsin. Yılbaşında göndereyim. Sezon boyunca bu kuşu kullan abicim. O dişiyi de kullan, bu dişiyi de kullan. Hangisini beğenmedin bana geri gönder abicim. Bir tane de yavru istemiyorum abicim. Bizim ticaretlerimiz böyledir işte.
Bizden kuş alan adamı hiçbir zaman mağdur etmem. Hiçbir zaman zarar ettirmem. Hiçbir zaman sıkıntıya sokturmam. Bir tane kuşumuz eksik oluversin. Bir tane yumurtamız çıkmadı deriz. Hiç sorun değil. Ben de bu kuştan sadece bir iki çift yumurta alabildim abi. Sonra kuşlar yine tüye girdiler. Bu da tüye girdi. Ama çok güzel bir yavru aldım. Çok muhteşem bir yavru aldım abi. Yine söylüyorum Ahmet abi o lütfen kuşu bunun al yorumun altına paylaşmanı istiyorum abicim. Bu kuşumuzun yavrusu o da. Buyur abim benim. Yılbaşında göndereceğim abicim kuşunu. Yarın biraz üzüleceksin, biraz canın sıkılacak, biraz kahrolacaksın ama abi lütfen kendine zarar verme abi. Bir Fenerbahçeli kardeşin olarak buradan tüm Galatasaraylı arkadaşlarıma sesleniyorum. Lütfen kendinize zarar vermeyin. Ailenize zarar vermeyin. Oturduğunuz, kalktığınız, yediğiniz, içtiğiniz cam çerçeve evinizde, <laughs> iş yerinizde, <laughs> maç izlediğiniz yerde hiçbir yere zarar vermeyin lütfen. Yarın çünkü çok üzüleceksiniz. Siz de biliyorsunuz. <laughs> Rasim abim benim. Sen de çok üzüleceksin. Şimdiden sevin, şimdiden mutlu ol diye, şimdiden keyfin yerine gelsin diye abicim bu videoyu paylaşıyorum. <laughs> Sizleri seviyoruz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. İşimiz gırgır şamata. Biliyorsunuz. Herkes kendi gönlünün ekmeğini yiyecek.